Hanımefendi, benim bir sene önce radyustan kolum kırılmıştı. Tekrar
Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü kadrosunda görevli polis memuru Furkan Erkoç idaresindeki otomobil Atatürk Bulvarı 400 yataklı hastane kavşağı yakınlarında kontrolden çıkarak kaldırıma çarptı. Otomobilin kaldırıma çarpmasıyla otomobil taklalar atarak yol kenarındaki aydınlatma direğini devirip yaklaşık 150 metre yükseklikten dere yatağına düştü. Meydana gelen feci kaza ise bir iş yerinin güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Durumu fark eden vatandaşlar kaza yerine koşarak 112 acil çağrı merkezini aradı. Olay yerine sağlık ekipleri, itfaiye ekipleri, AFAD ekipleri ile polis ekipleri sevk edildi.
Yardıma ilk koşan kişisin değil mi?
Evet, ilk koşan kişi benim.
Nasıl oldu, gördün mü sen kazayı?
Yok, kazayı görmedim. Biz bu yoldan kuzenimle beraber geçiyorduk.
Hı hı.
Yolda kaza olduğunu gördük. Yardımına gelmeye çalıştık ama gördüğümüz bu kadar. Elimizden bir şey gelmedi.
Bir kişi içeride herhalde.
Bir kişi hala şu an içeride. Bir kişi de geldiğimizde şurada oturuyordu. Elimizden bir şey gelmedi.
Kazada 3 yıllık polis memuru olan Furkan Erkoç olay yerinde hayatını kaybederken yine Çevik Kuvvet Müdürlüğü kadrosunda komiser olarak görevli Güven K. yaralandı. Yaralı komiser olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Furkan Erkuş'un cansız bedeni cenaze aracıyla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Öte yandan olay yerine gelen Adıyaman İl Emniyet Müdürü Cihat Dağdeviren ise kazayla ilgili bilgi alarak incelemelerde bulundu. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.